İkinci vecihi de okuyalım kardeşlerim. Hem hikmet nazarında dahi zulümdür. Zira malûmdur ki adavet ve muhabbet nur ve zulmet gibi zıttırlar. Adavet, düşmanlık, muhabbet, sevgi. Değil mi? Birbirle zıt. Bunlar karanlık ve aydınlık ki birbirleriyle zıttır. İkisi mana-yı hakikisinde olarak beraber cem'olamazlar. Nasıl? Işığa bastık, karanlık, hem aydınlık geldi, karanlık defoldu gitti bak. Işığı kapattık, karanlık geliyor, aydınlık gidiyor. İkisi diyor mana-yı hakikisinde, bak hakiki manada cem'olamazlar. Eğer muhabbet, yani o zaman akla şu geliyor. Kalbinde muhabbet olan, değil mi? Düşmanlık yoktur hakiki manada. Kalbinde düşmanlık olan da hakiki manada sevemez. Değil mi? Bu mana çıkıyor. Üstadımız diyor ki eğer muhabbet kendi esbabının rüçhaniyetine göre, yani o muhabbeti iktiza eden sebepler var. O sebepler ne kadar ağır basıyorsa, bir kalpte hakiki bulunsa o vakit adavet ne olur? Yani bir adamı seviyorsun. O sevgini iktiza eden esbab da kuvvetli. Kalpte hakiki bir şekilde muhabbet var. O zaman adavet ne olur, düşmanlık? Diyor ki mecazi olur. Acımak suretini inkılap eder. Acırsın ona. Yani düşmanlık değil. Üzülürsün onun için. Acırsın. Evet, mümin kardeşini sever ve sevmeli. Fakat fenalığı için ne yapar? Onun anasını ağlatır, silahı çeker, sen nasıl bunu bana yaparsın der. Bizim yaptığımız gibi. Doğru mu? Yapamaz. Üstad diyor ki fenalığı için ancak ona acır. Allah şu ahlakı yerleştirsin kardeşler. Yerleştirsin. Yani bizde bu hastalık var ha. Bazen görüyoruz bir kardeşimiz. Ya şöyle düşünün. Cephe hattındasın Serdar kardeşim. Çarpışıyoruz. Ben kurşunu yemişim. Düşmüşüm yere. Senin kardeşliğinin ve dostluğun iktizasınca yapman gereken hak olan nedir sana? Ya bu zaten ölmüş. Bir tekme de ben vurayım geçeyim mi? Bunu mu yapmak lazım Sadık'ın? Yoksa bunu ya düşmüş. Ya bunu bir cephe gerisine çekeyim, bunu bir tedavi edeyim ya. Ya zaten yemiş kurşunu. Bir tane de sen vurduğun zaman ölecek zaten. Ya bu derslere gelmeyen kardeşler veya bir kusuru var, bir günahı var. Şimdi o adama biz bu şekilde yaklaştığımızda şeytan zaten vurmuş mu? Ekrem abi vurmuş. Hadi bir tane de sen vur bakayım. Gelir mi adam bir daha? Acır. Üstadımız şunu nazara veriyor. İnsan acırsa nasıl davranır?
Merhametle davranır, şefkatle davranır. Ya siz hiç şöyle bir doktor gördünüz mü kardeşler? Doktor, hastasına düşman olan bir doktor gördünüz mü? Doktor hastaya değil hastalığa düşmandır. Ona savaş açar. Hiç böyle bir doktor gördünüz mü? Sen nasıl bu hasta olursun? Sen bu mikrobu nasıl taşırsın? Görmedik böyle bir doktor. Ama biz yapıyoruz aynı doktorluğu. Ya sen nasıl böyle yaparsın? Sen nasıl şöyle davranırsın? Yapıyoruz mu aynı doktorluğu? Aynı o doktor gibi halimize. Ya mübarek ona acı. Onu tedavi etmeye çalış. O mikrobu değil mi? Kalbinden böyle ıslah etmeni, sökmenin yolunu ara. Yoksa vurmak en kolay. Vurur geçersin yani. Vurur geçersin yani.
Günaha düşman olmak lazım. Günahkar.
Ha, aynen. Günaha düşman ol. Günahkara düşman. Günahkar zaten. Bir de kardeşim onlara günah, o günahkara düşman olduğun zaman daha düne kadar biz de günahkardık. Aynı şey bize yapılsaydı değil mi? Biz nasıl davranırdık yani? Şimdi üstadımız ileride açılıyor konu. Fenalığı için yalnız acır. Tahakkümle değil, belki lütufla ıslahına çalışır. Bak zorla değil. Onun için nas-ı hadis ile 3 günden fazla mümin mümine küsüp kat-ı mukamele etmeyecek. Hadis-i şeriftir bu. 3 günden fazla mümin kardeşinde küs duramazsın. Konuşmayı kesemezsin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın emridir bu. Çünkü dostluk, kardeşlik ne yapıyor? Bunu iktiza ediyor. Tahakkümle değil, lütufla ıslahına çalışır. Allah Allah. 40. hocam diyordu ki, bir misal veriyordu bunu, burayı anlatırken. Hani merkezi ses sistemler oluyor ya camilerde. Bir yerde okunuyor, bütün camilere ses gidiyor. Burak. Şimdi yalnız caminin birinin hoparlörü bozuk. Oraya ses gider mi? Gitmez. Ne yapmak lazım? Bak Serdar ne güzel. Tamir etmek lazım. Peki şunu yapsak Serdar. Gitsek sen niye çalışmıyorsun ya? Eline böyle çekici alsak, hoparlörün kafasına vursak düzelir mi hoparlör? Ne olur? Daha kötü olur değil mi? Gidecek ses de gitmez ya. Aynen bu misali alıyor 40. hocam. Diyor ki hepimiz diyor o birer hoparlör mesabesindeyiz. Hepimiz kendi hizmet alanımızda, kendi mahallemizde, sokağımızda, değil mi? Evimizde, başka şehirlerde bu hizmetin, o hizmet seninle ulaşacak oraya. Burada herkes birileri birilerine sebep ol gelmedi mi kardeşler? O hoparlörden ses çıktı da sen onu duydun gelmedin mi buraya? Ferhat kardeşimden ses çıkmasa Serdar kardeşim gelir miydi sen buraya? Şimdi Ferhat'ta bir hoparlör bozuldu. Ne yapsak?
Çekiçle vursak düzelir mi Ferhat? Düzelmez. Bak abisi ha, düzelmez diyor. Malzemeyi bildiği için düzelmez diyor. Şimdi kardeşlerim şunu yapmak lazım. Tamir etmek lazım. Bir sıkıntı varsa vurmak en kolay. O vurma kırma işleri şeytandan yani. Senin kalbinde muhabbet hakiki manadaysa adavet mecazi olur, acımak suretine döner. O zaman onu lütufla ıslahına çalışırsın. Yoksa vurur geçersin yani. Eğer esbab-ı adavet galebe çalsa peki? Az önce muhabbet galebe çalmıştı ya. Şimdi de düşmanlık galebe çalıyor. Adavet hakikatiyle bir kalpte bulunsa o vakit muhabbet ne olur? Mecazi olur. Muhabbet mecazi olunca ne olur? Şimdi adama düşmansın ama düşmanlığını iktiza eden sebepler var. Bunu saklıyorsun. Düşmanlık hakiki manada kalpte bir adavet var. O zaman o muhabbet mecazi olması demek ne demek? Yapmacık bir muhabbet. Tasannu ve temellük suretine girer. Yani yüzüne gülersin. Arkadan vurursun. Efendimiz diyor ki aleyhissalatü vesselam, iki yüzlüler var ya, Allah onları ahirette iki yüzü olduğu halde diriltecek. İki tane yüzü. Hadistir ha, sahih bir hadistir. Ona başka bir yüz, buna başka bir yüz. Yüzüne gülüyorsun, içinde düşmanlık var. Bak, Allah muhafaza ya. Ya mert ol, düşmansan da de ki, kardeşim sevmiyorum, ben sana düşmanım, al yolunu git. Değil mi? Bak bunlar bizim için ölçü ha. Eğer adamı kırıyorsan, döküyorsan, bir açığını vurduğun, gördüğünde onu gömüyorsan kalpte ne var? Adavet var, adavet. Muhabbet olsaydı, hakiki manada muhabbet olsaydı o adama acırdın, onun lütuf ve ıslahına çalışırdın. Ama kalbinde adavet olursa ne yaparsın? Ya ona gösterişle onu seviyormuş gibi görünürsün ya da mertsen eğer çıkarsın, yürür gidersin değil mi? Ama o mertlik de yok yani. Zaten kardeşlerim bu hizmette ne çektiyse, neyden çekti? Kim söyleyecek? Dik duruş kardeşler, dik duruş. Neysek o olacağız ya. Ona ayrı buna ayrı bir yüzümüz olmayacak. Müslüman mert olacak ya. Kusur da varsa değil mi? Masaya yatır. Tedavi edemeyeceğim bir şey yok. Ha çok olmadı mı? Ya sen buradan gidersin değil mi Abdullah abi? O buradan gider. Allah sizi ya evlilik de helal, boşanmak da helal. Herkes birbiriyle hizmet edecek diye bir kaide mi var Orhan abi? İmanın şartı mı bu? Yok. O kardeşin oradan yürüsün, sen buradan yürü. Selametli bir yol bul. Ama zarar verme. Zarar verme.
Ey insafsız adam diyor şimdi üstadımız. Şimdi bak ki mümin kardeşine kin ve adavet ne kadar zulümdür. Çünkü nasıl ki sen adi küçük taşları Kabe'den daha ehemmiyetli ve Cebeli Uhud'dan daha büyük desen çirkin bir akılsızlık edersin. Ya adi taşlar nerede? Değil mi? Kabe nerede? Yani o taşların küçüklüğü nerede? Değil mi? O taşlar Cebeli Uhud'da nasıl büyük olsun? Diyor akılsızlık edersin ama nasıl bir akılsızlık? Çirkin bir akılsızlık. Aynen öyle de Kabe hürmetinde olan iman ve Cebeli Uhud azametinde olan İslamiyet gibi çok evsaf-ı İslamiye muhabbeti ve ittifakı istediği halde mümine karşı adavete sebebiyet veren ve adi taşlar hükmünde olan bazı kusuratı iman ve İslamiyet'e tercih etmek o derece insafsızlık ve akılsızlık ve pek büyük bir zulüm olduğunu aklın varsa anlarsın. Ah üstadım, bir anlayabilsek. Aklın varsa anlarsın. Bak burayı iyi anlayalım ha. Diyor ki insafsız adam. El insafu hayrul evsaf demişler kardeşlerim. İnsaf en hayırlı vasıftır. Bir insanda o insaf da gitti mi? Daha terazinin tartısı bozulur, ayarı bozulur. Artık hiçbir şeyi tartamaz. Şimdi mümin kardeşine kin ve adavet besliyorsun. Sen adi küçük taşları Kabe'den daha ehemmiyetli desen, şu Cebel Uhud'dan daha büyük desen, ya sana deli derler, akılsız derler. Ama senin yaptığın da Kabe hürmetinde olan bir iman var mı insanda? Var. Cebeli Uhud azametinde bir İslamiyet var mı? Adam Müslüman ya. Var. Ve onunla beraber çok evsaf-ı İslamiye ile muttasıf. Değil mi? O Müslümanın da birçok sıfatı da onda gözüküyor. Şimdi bütün bunlar neyi istiyor? Adamda iman var, İslam var, Müslümanın sıfatları gözüküyor. Ne ister bu? Muhabbet ister. Ne ister? İttifak ister. Sen diyor muhabbeti ve ittifakı bırakıp ona, o mümine karşı adavete sebebiyet veren adi taşlar hükmünde olan bazı kusuratı iman ve İslamiyet'e tercih etmek. Kardeşlerim, o aradaki ihtilaflar çakıl taşları gibi, adi taşlar hükmündedir. Ama ondaki gözüken iman, İslam Cebel Uhud gibidir. Ya bu taşlar bunlara tercih edilir mi ya?
Edilir mi? Ne derece insafsızlık olduğunu anlarsın. Evet, tevhid i imanî elbette tevhid i kulûbü ister. Yani tevhid-i imandaki birlik, tevhid-i kulüp kalplerdeki birliği ister. Kalpler de bir olsun. Ve vahdet-i itikat dahi, yani itikattaki birlik. Aynı şeye inanıyorsun, aynı şeye inanmışsın. Ne ister? Vahdet-i içtimaiyeyi iktiza eder. Yani içtimai hayatta da bir olmayı iktiza eder. Orada da cem olmayı iktiza eder. Evet, inkar edemezsin ki sen bir adamla beraber bir taburda bulunmakla o adama karşı dostane bir rabıta anlarsın. Değil mi? Aynı askerliği aynı anda yapanlar, hala görüşenler var değil mi? Ne diyorsun? Tertip ne yapıyorsun? Aynı taburda askerlik yapmışsın ya. O arada ne oluşturmuş? Bir rabıta oluşturmuş. Bir kumandanın emri altında beraber bulunduğunuzdan arkadaşane bir alaka telakki eder. Ve bir memlekette beraber bulunmakla uhuvvetkerane bir münasebet hisseder. Adam diyor ya, aynı memlekette yaşıyor. Ne diyor gördü mü? Toprağım diyor ya, hemşerim diyor ya. Geçen bir kardeş vardı burada. Vanlıyım dedi, hemen Hüseyin, kim o Vanlı dedi. Ne var? Bir bağ var ya, bir rabıta var. Aynı yerin havasını teneffüs ediyor. Aynı memleketin adamı. Bak hemen insanın yüzü gülüyor değil mi? Bir muhabbet oluşuyor. Aynı asker arkada, aynı yerde askerlik yapmışsın. Ya şimdi bunları çoğalsa o kadar çok gider ki. Aynı takım. Adamın üstünde aynı formayı görüyor. Hemen sarılıyor diyor ya kardeş sen de mi Fenerbahçelisin ya? Değil mi Sucu abi? Görüyor hemen 500 metreden hemen sarılıyorsun Fenerbahçeli. Bağlar bunlar ha bak. İnsan farkında değil ama insanda bir ne var? Tarafkirlik damarı var. Tamam olacak bu. Üstadımız şunu anlatmaya çalışıyor. Ya aynı memleketin adamı olsam ne olur, olmasam ne olur? Aynı bölükte askerlik yaptık. Yapsak ne olur, yapmasak ne olur değil mi? Görüşsek ne olur, görüşmesek ne olur? Aynı takımı tutuyor. Tutsam ne olur, tutmasam ne olur? Üstadımız diyor ki, halbuki imanın verdiği nur ve şuur ile sana gösterdiği ve bildirdiği esma-i ilahi adedince vahdet alakaları, ittifak rabıtaları, uhuvvet münasebetleri var. Bir anlayabilsek yani. İmanın verdiği nur ile senin o mümin kardeşinle öyle bir şuur verir ki iman sana kardeşlerim. Esma-i ilahiye adedince vahdet alakaları. Ne demek? Esma-i ilahiye adedince vahdet alakaları.
Şimdi üstadım şunu demiyor. Hepiniz Allah'ın kulusunuz. Böyle dese adam belki orada tam manayı çözemeyecek. Hepiniz Rahman'ın kulusunuz. Hepiniz kahhar olan Allah'ın kulusunuz. Hepiniz cabbar olan. Bak, Esmaül Hüsna. Yani seni besleyen de o, onu besleyen de o ya. Sana rızık veren de o, ona rızık veren de o. Sen hastalandığında sana şifa veren de o, ona şifa veren de o. Hani az önce aynı takımda, aynı takımı tutunca bir muhabbet oluyordu ya. Aynı yerde askerlik yapınca bir muhabbet oluşuyordu ya. Aynı toprağın havasını suyunu çekince arada bir alaka oluyordu ya. Üstad diyor ki aynı Rabbin kullarısınız. Aynı Rabbin kullarısınız. Razıkınız, rezzakınız bir. Size ikram eden bir. Halıkınız bir. Musavviriniz bir. Kardeşlerim ya, Esma-i İlahiyat edince birliktir. Allah Allah. Ne kadar var ya. Hem de bunlar öyle bağlar ki yani. Aynı sultanın kardeşlerim kullarıyız ya. Tabii nereye gidiyor iş? Şimdi ona düşmanlık beslediğinde, şimdi ben Rezzak olan Allah'ın kuluyum. Sen de Rezzak olan Allah'ın kulusun. Esma'ya bu birlik olacakken bize ben ona düşmanlık beslediğimde, hani diyorlar ya o gavur tohumu mu diyorlar ya, oraya geliyor iş işte. Ekrem abi onu demek istiyor. Ya o da Müslüman ya. Aynı Allah'ın kulu ya. Ha, kardeşlerim. Aynen. İttifak rabıtaları, uhuvvet münasebetleri var. Ya kardeşlerim, şimdi geliyor. Mesela her ikiniz Halık'ınız bir. Aynı Halık'ın mahluklarıyız. Malikiniz bir. Aynı Malik'in memlükleriyiz. Mabudunuz bir. Aynı mabudun abdleri, kullarıyız. Razıkınız bir. Bir, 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 bine kadar bir. Bir. Hem peygamberiniz bir, dininiz bir, kıbleniz bir, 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 yüze kadar bir. Sonra köyünüz bir, devletiniz bir, memleketiniz bir, ona kadar bir, bir, bir. Bu kadar bir birler, vahdet ve tevhidi, vifak ve ittifakı, muhabbet ve uhuvveti iktiza ettiği ve kainatı ve küreleri birbirine bağlayacak manevi zincirler bulundukları halde şikak ve nifaka, kin ve adavete sebebiyet veren, örümcek ağı gibi ehemmiyetsiz, sebatsız şeyleri tercih edip mümine karşı hakiki adavet etmek ve kin bağlamak ne kadar o rabıtayı vahdete bir hürmetsizlik ve o esbabı muhabbete karşı bir istifaf ve o münasebeti uhuvvete karşı ne derece bir zulüm ve i'tisaf olduğunu kalbin ölmemişse, aklın sönmemiş ise anlarsın. Daha ne diyelim kardeşler? Daha ne diyelim yani? Bu kadar bir küreleri bağlar diyor. Gezegenleri birbirine bağlar. Bizi bağlayamıyor. Bizi bağlayamıyor. Niye? O kürelerden büyük bir enaniyet var çünkü. Zapt edemiyor. Bunu getiriyorsun, onu getiremiyorsun. Onu getiriyorsun, bunu getiremiyorsun. Ya bu bağlar gezegenleri birbirine bağlar diyorsun. Ama mümini bağlayamıyor. Kardeşler, Allah bize hidayet nasip etsin. Yani şu hakikatleri böyle en üst seviyede sahabe efendilerimiz, değil mi? Kardeşliğin hakkını vermişler ha. Dostluğun hakkını vermişler. Yermük Savaşı. Huzeyfetül Adavi isminde bir sahabe. Çok acayip bir savaş o. Bizans'a karşı yapılan bir savaştı kardeşler. Diyor ki savaş meydanındayım. Kendime geldim diyor. Yaralanmış o da. Kendime geldim, ayakta duruyorum ama diyor. Hemen diyor insan kimi arar? Yakınlarını arar değil mi? Amcamın oğlunu arıyorum. Amcamın oğlunu gördüm kanlar içinde yerde yatıyor. Kaş gözleriyle böyle hareket etti bana. Yanına gittim diyor. Kırbamda su var. Vereyim mi dedim. Böyle yaptı diyor. O sırada ah diye bir ses duydum arkadan diyor. Başka bir sahabe. Gözüyle işaret etti. Ona götür. Döndüm arkaya, ona koştum diyor. Hişam bin As. Ona içirmeye çalıştım diyor. Tam kırbayı çıkardım, su vereceğim. O sırada başka bir ah duydum diyor. Bana böyle etti. Ona götür. Döndüm öbür sahabeye koştum diyor. Ona gittiğimde o vefat etti, şehit olmuş. Döndüm Hişam'a geldim, buna vereyim diye. Baktım bu da şehit olmuş. Amcaoğluna koştum, o da şehit olmuş. Diyor ki kardeşlerim, ben hayatımda böyle bir sahne yaşamadım, böyle bir sahne görmedim. Sahabe neyi anlamış? Ya ölüm anında, o çöl kızgın kumlarında, o bir bardak su, soğuk su, insana cennet gibidir ha. Neyi anlamış o sahabe? Kim söyleyecek? Uhuvvetin sırrını da la yu'minu ahadukum. Allah Resulü diyor ki aleyhisselam, sizden biri iman etmiş olamaz. Ne zamana kadar? Kendisi için istediğini kardeşi için de istemedikçe iman etmiş olamaz. Bu sözü almışlar, kalplerine sokmuşlar. Kalbi, latifeler, ruhu, her şey bunu hazmetmiş. Böyle bir kardeşlik var. Onun için duramadılar önünde. Böylelerdi kardeşler, kenetlenmiş gibi. Böylelerdi. Tek bir yumruk oluyorlardı. Küfrün kafasına kafasına iniyorlardı. Ama bizde Beş parmak daha önce de verdik ya bu mesele. Ya beş parmak değil mi? Bir elde cem olmuşsun burada. Yumruğu sıkacağız. Ekrem abi bu diyor ki bu niye en başta? Bu diyor ki bu niye uzun boylu? Bu diyor bu niye şişman? Ya bu elden el çıkar mı kardeşim? Bu elden bir iş çıkar mı ya? Çıkamıyor. Halimiz bu. Kendi halimiz bu. Daha büyük dairede alem İslam'ın hali de bu. Allah birliği nasip etsin. Hani dedi ya tevhid-i imanı, tevhid-i kulüp ister. Kalpler de bir olacak. Bir atacak. Ben camiye giriyorum bazen. Safların eğriliğinden kalplerin ayrı olduğunu anlarsınız zaten. Ayrı. Hadis var zaten diyor. Saflarınız düz tutun. Yoksa Allah aranıza ayrılık düşürür. Ya adama bir gel diyorsun, şöyle yanıma gel bir düz duralım ya. Sanki adama şey dedin ha. Küfür ettin. Diyemezsin ya.
Hocam Cenab-ı Allah bile bir şey yaptı da dörder beşer metre arayla namaz kılıyor.
He. Allah ayırdı mı araları? Bak.
Kullanmadık, birleştirdik gene aynı.
Aynen.
Camiye gelmediler camiye.
Hiç ders alamadık.
Aynen. Güzel Sucu abi. Madem bile ayırdı. Herkes ayrı ayrı kılıyordu ya. Ya bir kardeşinin sıcaklığını hissedemiyor ya. Şöyle bir dokunacak. Ya kardeşim sahabenin şu omuzları aşınırmış ha. Yani tek onlar bilmiyor mu rahat namaz kılmayı ya? Kimse bana dokunmasın. Onlar hani diyor ya İyyâke na'budu da üstadımız bir sırrı anlatıyor. Namazı kılan tek kişidir. Ama ne diyorsun? Ancak sana kulluk ederiz. Oradaki na zamiri üç taifeye işarettir. Üstadımız diyor ki hani namazı kılan tek kişi ama çoğul kullanılıyor değil mi? Biz kulluk ederiz. Biz ibadet ederiz. Bizden maksat kim Bülent abi? Diyor ki bir, vücudundaki zerrata racidir. Ya Rabbi ben vücudumdaki tüm azalarımla ancak sana kulluk ederse ancak senden yardım dilerim. Bak onu söylerken bu manayı azmetmek. İki, daire biraz daha büyüyor. Ehli tevhidin cemaatlerine işarettir. Bütün ehli tevhidi arkana alırsın. Ya Rabbi biz müminler olarak, muvahhidler olarak ancak sana kulluk eder. Ancak senden yardım dileriz. Üçüncü mana, bunu da tabii, bütün kainatı zerratıyla beraber arkana alırsın. Ancak sana kulluk eder, ancak senden yardım dileriz. Bak bir birlik sırrı var. Adama gel diyorsun. Adam neredeyse dövecek seni. Allah kalplerimizi birbirine sevdirmiş zaten. Allah için seviyoruz. Burada kimse kimseyi tanımıyor ama Allah için. Allah muhabbetimizi daim eylesin. Ama bu şeytan bizle uğraşacak. Nefsimiz bizle uğraşacak. Kardeşlerimizin kusurunu gösterecek. Yiğitlik neymiş?
Örtmek kardeşler. O zalim, gemiyi batıran zalimlerden olmamak, değil mi? Evi yakan o zalimlerden olmamakmış. Kalpte hakiki manasıyla muhabbeti Allah böyle bulundurmayı nasip etsin. O zaman adavet acıma suretine inkılap eder. Üstadımız diyor, ben de sizin kardeşlerim diyor, hep böyle bu ifadeyi kullanır. Araya bir üstadlık eserleri yazmak ciheti. Meşrebimiz zaten esası hıllettir, haliliyedir bizim meşrebimiz diyor. Onun üstül esası nedir? Dostluktur. Civammet kardeşliktir. Yoksa kimse kimseye, değil mi? Amir değil. Amir olsan bile altında çalışana böyle davranabilir misin? Abdullah abi, sert bir şekilde aman ha kardeşler. Gayet yumuşakane, gayet mütevaziyane. Böyle eğileceksin, basacak geçecek üstten. Çünkü hizmetten ruhu bunu istiyor. O zaman aşamayacağın engel, devirmeyeceğin dağ yok Allah'ın izniyle. Ama yoksa burada ufacık taşlarda boğulur kalırız yani. Allah aramıza muhabbeti, uhuvveti daim etsin. Oldu şeytan gelecek, fit verecek, şunu bunu verecek. Hemen ne yapacağız? Şu hakikatlarla kovacağız yani. Fırsat vermeyeceğiz. Bunları ara ara yapacağız. Bunlar uhuvvet risalesi. Güzel yerler kardeşler. Biz kardeşliğe mecburuz yani. Kardeşlik olmadı mı zaten dağılır gideriz yani. Kol yok, ayak yok, bacak yok. Ruh da ne yapacak? Bu nasıl vücuttan diyecek. Kaçıp gidecek yani. Gidecek yani. Evet, hatim duamız kimde?